Bak bak köyümüz lan. Annem bu nasıl bir köy lan? Ben baya güzel bir şehir istiyorum. Arkana bak. Ne var lan arkamda? Bak. Bak bura. Ama dünyanın kimse değil mi lan? He, onu da ben yaptım. Buradaki her şey benim oğlum. Ben burasının başkanıyım. Burası da benim evim. Evet abi dönmüştük lan. Tamam. Sen gel ilk köyüme göster. O köy. Burası ne abi? Korku evi. Ana korku evi mi lan bu? Abi baksana oğlum gerçek lavlar. Ana ben bunu yaparım. Hadi yiyorsa yap. Ama şuradakini yaparım. Tamam orası daha zor. Hadi gel. Recime bak burası korku yeri. Tamam abi ya ne olacak? Bak burada gerçek lav var. Anam ben gerçek lavdan ne yaparım? Vallahi mi? Evet lan burası sıcak. <gasps> Lan lan abi abi. Lan yanıyorum oğlum kılıcına. Lan. Niye gitti oğlum sen? Abi vallahi ne öldün lan abi? Recmi. O ses nereden geldi? Neyse öldü. Lan ölmedim oğlum. Kendi kül oldum. Öldüm oğlum. Sen nasıl öldün? Bebeğe bak. Ölmemiş. Bir de beni kandırıyor. Bunu buraya yapmadım artık. Onu, bu ne lan? Ne bu? Şimdi. Yanlış yere geldin. Emir öbür yer arkandadır. Berke. Anamı nereden biliyor lan bu? Adam bu gizli aşağı. Bu bildiğin gizli aşağı. Ben şuraya demir kılıcı atayım. Çünkü ya, ne bileyim kötü düşmanlar gelir başıma. Hadi ulan hepsi de rejim olur. Lan oğlum oğlum. Yanıyorum lan yanıyorum yanıyorum. Lan geldi kül oldum yandı geldi oğlum. Abi yanma. Abi. Ama onun işi bitecek. <laughs> Yiyorsa o yere geçsin abi. Ben buradan gidiyorum, ne yapacağım kırmayayım. Abi. Anam sen sınırsız mi yaşın he? Anam inşallah ölmem. Bayağı korkuyorum. Hadi hadi git içersen. Tamam. Anam bu ne en sorun kalmış lan. Ha, ben burada ne yapacağım?
Lan bu ne lan? Lan ben ne yapacağım? Galiba şöyle geçeceğim. Dur bu ne? Öbür kapı açılıyor. Ben nasıl geçeceğim? Lan baba bu biraz zor. Bir buradaymış ama ben de öğrenemedim. Lan yanıyorum yanıyorum lan yanıyorum. Yanıyorum. Arkadaşlar vallahi canım yandı. Lavdan ölüyordum ya. Ama iyi ki şey oldu. Ama böyle geçiyormuş. Unuttum ya. Görmemiş. Lan oğlum ya yanıyorum ya yanıyorum. Anam ya burası tehlikeli oğlum. Buradan korkulur. En iyisi buradan. Burada. Ana. Ana. Lan ben zehirli balıkları ellemem lan. Lav var ya bak. Ben kötü şeyleri ellemem. Yani bu ödül bana bir şey. Evet ana. Aha. Buradaymış. Tamam. Çıktım ben. O bana bir şey yaramaz. Kafama inşallah. Tamam. Niye çıkıyor? Abi zordu la. Tamam. Sen burada bitti. Ben buraya yapayım. Abi ben de gelsin. Tamam hadi gel. Tamam. Lan doğru. Tek yapacağınız şey ne yapmak? Game mode'a girmek. Aa. Abi burası bayağı iyi lan. Ana burası bayağı iyi. Lan kazma susu. Bam susamışız. Zor geç. Anam ya burası ne? Kızalım hadi. Ama ben almam. Çünkü niye alayım lan bu kazmayı? Zaten benden bir tane daha var. O zaman çıkılsın. Tamam abi. Oğlum elmas bu. Zümrüt. O kadar çok adam. Lan lan zengin aldım. Burada kesin zümrüt. Zümrüt lan ben bunları almam. Zenginim. Zengin adamım. Burada ya. Abi yağmur ya. Abi zor zor gideceğiz. Gil.
Lan yüreğimi gördüm ben. Abi yüreğimi gördüm. Şuna bak. Ana. Ne oldu lan? Anam ya. Ne oldu? Ah! Nasıl oldu? Korktum. Abi bilmiyorum ya. Hadi çıkalım tamam. Bak. Abi bak ben burayı keserim. Oğlum çık. Oğlum ya. Burası ne, ben çıkmak istemiyorum. Market. Ne? Bakkal işte bakkal. Evet abi. Hakem. Zombiler. Tamam ben gireyim. Anam! Burasının girişi niye zor yaptım ben ya? Lan yanıyorum yanıyorum lan. Bakkal amca su ver lan su. Abi. Abi. Burasını da iyi. Ev yapmışsın ya. Evet oğlum. Sandığın var mı? Üstünde niye oturayım? Abi. Buraya hiç ben koyayım seni. Hiçbir şey satılmıyor mu? Hayır abi. Aa, hiç köylü gelmiyor. Abi ya sen dert etme o işte. Bu ne? Abi bu acı. Bak bu şey gibi. Bunu içince ağzınız yanıyor. İçiniz yanıyor. Tamam mı? Abi renk başka yerleri kessene oğlum. Abi ya ben uyuyacağım. Oğlum benim de uykum. Ben şurada süreceğim. Nasıl bulmuş evet abi ya. Oğlum. Lan. Pis creeper. Hadi be. O kim? Bu işte bu. Ne yapıyorsun orada sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dert mi ediyorsun? Kafası. Eşek. Okulda mı? Evet. Ben bunu öldürüp gidiyorum. Bu da okudu bura. Oğlum ya. Nasıl öldüreceğiz bunu? Bu şey mi ölmüş mü ya? Kapıda. Kapıya gelemiyor değil mi? Oğlum ya okulum patlayacak. Jesus, ben bunu öldürüp geliyorum. Lan korktum lan. O patlatıyordu bir de üstüm tutuyordu. Neyse. Abi resmen Allah gelmiyor korkak. Korkak neredesin? Ne korkak deme bana. Tamam. Korkak efendi. Lan korkak deme. Bak bu kılıç senin kafana koyayım beynin. Lan. Arkadaşlar do like atın, abone olun. Bir de yorumda salak rejimi yazın. Hayır yazmıyor da. Nasıl istiyorum bak bu kılıç. Bu kılıcı. İstiyorum. Hayır evet. Tamam. Bu kome. Abi ya. <laughs> İşte bu da sana kapak olsun. Küfür ettim pardon arkadaşlar. Bu. Oğlum. Niye buradakiler yazıyor? Oo. Niye olmuyor? Abi döndüreyim. Bak önceden bu. Bak burada şey varmış. Örümcekli bir iskelet varmış. Yanmamasının içinde altın kask varmış. Buraya koymuşlar bunu. Ondan sonra o ölmüş. Buradan yaşaya yaşaya zombi öldürmüş. O kral zombi. Ama zombi demişler, bilmiyorlarmış. Oradan sonra şey yapmışlar. O ne demiş? Onu şey o yediği için o bak onun şeyleri, aktarları burada durmuş. Kral zombi de onu kıskandığı için böyle hale geldi. Hani ne? Bak adam yazık lan. Pis creeper hadi be. Bu da boğulmuş. Seni boğulmuş. Tamam mı? Anam ya ona ne bak. Ne bakıyorsun? Lan niye kırıyorsun? Bir şey yapmaz ki. Sadece dövmek için açtım bunu. Abi domuz var, yiyelim mi? Tamam. Lan abi niye kafam. Kafana başlarım he. Yabanda vardı, onu sorayım ki. Dur getireyim demem abi. Al. Abi ya. Anam ne yapıyorsun ya? Tamam ya. Oğlum ben acıktım. Abi ben ne acıktım? Ben acıkmadım. Ana ikiniz de büyümüşsünüz. Ne yapayım? Oğlum. Arkadaşlar onu ben yaptım ya. Bayağı uzun sürdü yapmam ya. Hızlı kalabiliriz. Gerecimi de ama bayağı uzun sürdü. Paralı. 64 elmas. Zenginim, altın elma diyorum zenginlikle. Ne? Yağmur mu yağıyor? Anam. Oğlum yağmıyormuş. Abi ya. Senin işin bitti oğlum. Bu karnına sokayım. Lan. Ne oldu? Ne oldu?
Of ya. Recmi oyuncak oyuncak. Soksam bile bak kuluma açtım. Heh. Sak sak. Bak bir şey olmuyor. Heh. Abi oyuncak mıydı lan o? Oğlum sen her böyle bir şey yapacaksın da öyle yaptım. Abi onu da ver, beni de ver, beni de ver. Hayır vermem. Lan kuyuna heykelime bak ya. Ne yapmış ben? Burada hayvanları savaştı. O bak buraya lava düş. <gasps> Anam bak. Recmi bak. Recmi gelme. Geldin. Niye buraya çıktın abi? Yanlışlıkla tamam Recmi. Bak sen bunu yaptığım için tarihime burada yapacağım. Niye ölmüyor? Abi ya, niye onu yapıyorsun? Oğlum ben de ne bileyim. Nasıl oldu lan bu? Nerede yakacaktım gerçekten? Abi ya ne yaptın ya? Trolledin beni. Troll. Ama trollemem iyiydi he. Tamam. Gerçekten bu sefer bu saniye bitince senin gerçekten tarihimi lavda yakacaktım. Ama o varmış. Ben de yakamadım. Abi şu bitsin ya. Evet. Ne güzel olacak. Bak. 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 Bak onu yaptığım için bak şurada duruyorum bak düşerim. Tamam. Atlayayım mı? Atla abi. Tamam Allahu Ekber. Bismillahi Rahmanirrahim. Rahmanirrahim. Yapayım mı? Yap. Yap abi. Küçüklüğümüzden bile arkadaştık. Bunu yapacağını bilmiyordum. Abi yapacak mısın? Evet. Ne oldu lan? Niye ölmedim? Evet abi. Niye uçuyorum? Abi yürünmez blok mu koyuyor? Hı hı. Abi ne yapıyorsun ya? Hadi neyse. O videonun gelelim arkadaşlar. Recmi. Bak köyümüz. Seni üst kata gideceğiz. Şu üst katlara. Hemen bekle. Tamam. Buraya da bakalım. Hı. Neyse. Sağda solda bir video var arkadaşlar, izleyebilirsiniz. Hadi bay bay dostlar.